Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yapıyoruz anne.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün tahtamıza kolay bir resim seçtik. Onu çizeceğiz.
Burada böyle
Bakın.
Burada biraz parlıyor ama güzeldi.
Squid Game.
kızı mıydı neydi?
Evet, Ebrar tebeşirli tarafa yapacak.
Arkadaşlar bugün geliyor oyunu.
Kardeşim de böyle.
Evet. Şimdi hadi başlayalım.
Buraya kim kazandı? Kim kazandı? Kim kazandı? Kim kazanmadı?
Şimdi en yakın kim çizerse, tabii ki bunun aynısını çizemezsiniz. Ama en yakın kim çizerse ona küçük bir ödülüm olabilir.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar ben şunlardan hangisini kullansam tabii.
Beyazla başla istersen.
Arkadaşlar ben siyah yapıyorum.
Arkadaşlar baksanıza şunlardan hangisini?
Evet, tahta kalemimiz bitmiş.
Kırmızı.
Kırılmış daha doğrusu. Onun için
Kırmızı
Kardeşim kırmızı.
normal keçeli kalemle yapacağız.
oluyor mu bakalım.
Arkadaşlar hangisini yapsam?
Siyahla başla. Sen de siyah varsa. Beyazla başla kızım.
Tamam. Kardeşim de siyahla başlasın. Siyah yoksa siyah burada.
Evet, hadi başlayın bakalım.
Ben bunu başlayacağım.
Tamam. Hadi 3.
En yakın kim çizecek görelim.
Tamam. Arkadaşlar bunlardan da elim çiziliyor.
Kuş olmadı.
<laughs> Burada ıslak mendil vardı. Al, yanlış yaptığın yerleri bununla sil. Silgisi onu silmiyor çünkü.
Ben de bunu sileyim şöyle.
Hadi başlayın.
Hadi bakalım. Nasıl başlıyordu?
Videosunu siz izlediniz şimdi bir çizim.
Evet.
Bakalım ona göre çizebilecek misiniz? Hasan Kaan başladı bile.
Kuş. Birbirimize arkadaşlar bakamayız.
Evet, bakamazsınız.
Yoksa hile olur.
Çok büyük yaptım.
Evet. Arkadaşlar ben daha başlayamadım.
Biraz küçük yap. Ama senin kalemin çok görünmüyor. Niye?
Şuraya Ebrar yazalım.
Siyah kalemle yapsan daha iyi olur bence. Hadi başla bakalım.
Arkadaşlar yapamıyorum.
Ben siyah kalemi yapacağım.
Önce kafasını çizmişti.
Yok, ilk önce şöyle bir şey açayım.
Tamam, hadi yap artık. Başla. Bakalım Hasan Kaan başlamış mı? O da başlamamış. Çözemediniz mi hala?
Üçgeni böyle yapıyorum arkadaşlar.
Çiz. Tamam, nasıl çiziyorsan çiz. Ebrar Ada'ya bakalım.
Arkadaşlar biraz bence.
Ya sallama.
Ama sallama.
Sallamak yok. Sallarsanız hile olur.
Ekrana bak da çiz. Ekrana bak da çiz.
Bayağı bir kötü çizdim. Şöyle büyük bir kafa çizeceğiz.
<laughs> Ama sen çok alakasız şeyler çizmeye başladın.
Kim?
<laughs> Kaan.
Anne kafasını yapsak tek. Az iyi.
Kafasından sonra vücudu zaten çok kolay. Bakayım ne yaptın?
Ya ama çok. <laughs> Ya gayet arkadaşlar gayet bakayım.
Tamam hadi çizin.
Anne gösterme, karşıma bak.
Kardeşin çizip çizip siliyor. Çizip çizip siliyor.
<laughs>
Bu ben ayakta çizeceğim.
Şöyle yapıyoruz.
Ayakta mı çizeceğim?
Evet, yok ya.
Şöyle yapıyoruz.
Çok yukarıda oldun. Sandalyeye çek o zaman.
Arkadaşlar ben şimdi yapıyorum. Bakın.
Ne yaptın?
Arkadaşlar bakın.
Bakmayacağız mı? Tamam.
Bakmak yok.
Ben videoyu kapatayım o zaman siz çizdikten sonra.
Hayır.
Hayır.
Tamam hadi çizin, böyle bekliyorum.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar lütfen.
Bakın lütfen diyoruz.
Bir de bildirimleri açmayı unutmayın.
Ben bir kere sildim. Karşım
Evet hadi sizi bekliyoruz.
Ben büyük büyük yapıyorum.
çok komik oldu arkadaşlar.
Bakıyor musun ha?
Yok. Bakmıyorum. Bakma sakın.
Bakmıyor bakmıyor. Bir tane söylesin.
Tamam.
Ben şuraya açan kaldım. Çizeyim.
Hasan Kaan'ı çizeyim.
Ama sen resmi bıraktın, başka şeylerle uğraşıyorsun.
Ben kazanacağım yoksa. Hadi bu oyunda hem en çok silen kaybeder. En çok karşım siliyor.
Kardeşin hiç ıslak mendili bırakmadı ki elinde. Bitti galiba Ebrar.
Ben arkadaşlar bir şey mi çiziyorum?
Neresini çiziyorsun?
Arkadaşlar bitti.
Bitti mi?
Bitti diyenler es.
Gerçekten mi? Ne çabuk bitti.
Yemin ederim bitti.
Hasan Kaan hadi Ebrar bitirdi.
Hadi bitiren birbirine bakabilir.
Seni bekliyoruz.
Ya bak bak yok.
Bakabilirim.
Bitmedi ama.
Arkadaşlar çok komik yapmış. Televizyona bakmadan.
<laughs> Kendi kendine mi çiziyor?
Kendi kafasına göre çiziyor.
Bitti mi Hasan Kaan?
Ben bitirdim.
Ya.
Ebrar bitirdi. Hadi onunkine bakacağız şimdi.
Ama bitti.
Sabırsızlanıyoruz.
Ben o zaman.
Bitti.
Bitti mi?
Evet.
Evet. El kaldır.
Yaşasın. İkinizinki de bitti mi?
Evet.
Evet çabayısını yapmış.
Arkadaşlar lütfen gülmeyin.
Oo, çok güzel.
Ya ama benim ucuma bitmiş.
Hayır o içine.
Ebrar'ınki çok güzel. <laughs> Çok benzemiş. Ayakları falan mükemmel olmuş. Sadece yüzü hafif benzememiş ama olsun.
Şiledim bak. Şiledim bak. Ama şu kokem kızını çizeyim şimdi.
Evet.
Tamam, bir buna bakalım. Buna bir puan verelim. Ebrar'a kaç puan veriyorsun?
2 puan.
2 puan.
Ben yazayım. Hem bir şey yazayım.
Ebrar'a neden 2 puan veriyorsun?
Yazmayacaksın sen. Ben de sana yazayım.
Ama sen.
Ama buraya gelme. Ben de sana bakayım.
Hasan Kaan'a bakalım.
Arkadaşlar.
<laughs> Bu ne?
Çingene kız bu değil bu.
<laughs>
0 puan. 0.
Yani işte 4 yaşında çocuk ancak bu kadar çizebilir.
Ya da kıyamadım. Kıyamadım. 4 olsun. 4 yaşında ya.
Tamam.
Bana kaç?
Ebrar sana 4 verdi. Sen Ebrar'a kaç veriyorsun?
5.
5 mi verdin?
5 mi?
Bak.
Kaç puan söyle? Kaç puan söyle?
Ebrar'a kaç veriyorsun? 1'den 10'a kadar bir sayı söyle.
Yazayım.
2, 5, 1000.
2 5 bin. Öyle bir puan yok.
1000, 1000.
5000 olmaz. 1'den 10'a kadar bir sayı söyle.
1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'dan bir sayı söyleyeceksin.
Evet. 100 de olabilir.
Yok, 100 olamaz. 10 üzerinden değerlendiriyoruz.
Hadi çizelim arkadaşlar.
Ha, bana puan ver. Ben 4.
Ben Ebrar sana 9 puan veriyorum kızım.
Ben 2 puan.
Gerçekten seni tebrik ederim.
Ben de
Annem 9. Kaç sen? Kaç verdin?
3 puan.
3. <laughs>
3 puan.
Çizgime.
Zaten sen kazandın.
Ben
Şimdi arkadaşlar
Seni tebrik ediyorum. Sana küçücük bir sürprizim var.
teşekkürler.
ne?
Onu videoyu kapattıktan sonra vereceğim.
Bana
Arkadaşlarımızın canı falan çekmesin çünkü, değil mi?
Sana nasıl vereyim, nasıl vereyim?
Bana
Değil mi anne?
Ne çizdiğini bize tarif etsene, ne çizdin?
işte bunu
Arkadaşlar bakın.
Yani hiç benzetemedik ama.
Benzemiş mi? Hiç benzememiş.
Ben hiç benzetemedim ama.
Şimdi ikinci turumuza geçelim. Evet arkadaşlar, biz ikinci tura geçtik.
Evet arkadaşlar, ikinci tura geçecekmişiz.
Çekiye geçtik.
İkinci tura da geçtik. Hadi onu
Ama
Şimdi ikinci
çizelim.
çekiye geç.
turumuz kedi.
Şimdi de kedi çizeceğiz.
Evet. Bakın arkadaşlar.
Evet.
Bakalım.
Kolay bir kedi.
Arkadaşlar gene biz izledik.
Evet, biz videomuzu açmadan çizimini izledik. Bakalım kim çizecek?
Ben çekersem ben gözükmüş olur.
İlk şöyle başlıyordu.
Tamam. Şimdi Ebrar Ada 1, sen 0'sın.
O zaman buraya yazalım. 1, 1,
Ben sizi bekliyorum.
O zaman şey yapalım.
0.
Ben yapamazsam
Sen yapamazsan sana da veririz.
Anne başlat.
Tamam.
Başladı. Biz de başlayalım.
ben yapamazsam onu ver.
Başlayalım mı? Kaç tamam başlayalım.
Kardeşin susunca başlayalım.
Ona da şey eyvaldan isterim.
<laughs> Tamam.
Hadi 3.
Hazır mısınız?
Hayır.
Evet.
3, 2, 1, başlayın.
1. İlk böyle başladı arkadaşlar.
Kuş işte.
Bakmak serbest mi?
Yo, serbest değil.
Yine mi bakmayacağız?
Evet.
Ya. Yiyemiyor bu.
Dilini biraz
Ekrana bak da yap. Ekrana bak da yap.
karşım ekrana yapmadan yapıyor.
Evet, bakmadan yapıyorsun sen.
Evet. Yamuk yumuk oluyor arkadaşlar.
Ama arkadaşlar ben
Ben tebeşirle çok zor yapıyorum karşım.
bir de çok ses çıkartıyor da ondan yapamıyorum.
Kim ses çıkartıyor?
Bu çenesi kalemi.
Bu tebeşir ses çıkartıyor ya arkadaşlar. Tebeşir çok ses çıkartıyor. Benim dişlerim gıcırtıyor. Gıcırtıyor.
Hadi yapın bakalım, hadi.
Tamam. Hadi ilk bitiren kazanır.
Bence biraz videomuzu hızlandıralım. Bitince devam edelim.
Gol toplayacağım böyle.
Tamam.
Ama
Evet, Hasan Kaan'ınki bitti Ebrar.
Anne sen yardım et. Arkadaşlar baktığınızda çok komik güleceksiniz. Bak lütfen.
Hasan Kaan'ınki çok güzel oldu. Pembiş pembiş.
Bakın lütfen.
Evet, hazır mısınız? Tamam Hasan Kaan, bitti mi seninki de?
Bitti. Birbirimizinkine bakabiliriz.
Dur, senin bıyıklarını çizmemişiz.
Anne ama sen çiziyorsun hepsini.
Çok komik oldu.
Gelin arkadaşlar. Bakın bakalım. Ben de seninkine bak. Bekle. Ama
<laughs> Nasıl olmuş?
Arkadaşlar karşım sildi.
Sildi mi?
Şaka şaka.
Ay çok güzel. Ebrar gerçekten harika. Hiç beklemiyordum bu kadar olacağını.
Arkadaşlar aslında ben iyi çizemiyorum.
Ebrar gerçekten çok harika çizmişsin.
Puanı ben mi alacağım? Kaç puan?
Arkadaşlar ben ödülü kazandım.
Ebrar bayıldı. İkiniz de kazandınız.
Birim.
Şimdi bu etapta ikiniz de kazandınız. Hasan Kaan'ınkini gördün mü?
Başkasına
Şimdi kardeşime.
Kardeşine kaç veriyorsun?
Şimdi diğerine geçelim.
10 üzerinden 10. Bir dakika.
Biz de sana 10 üzerinden 100 puan veriyoruz.
Ben de size 100 vereyim.
Gerçekten harika. Bayıldım. Gerçekten bayıldım yani.
Sizinki de 10 olsun.
Hiç bu kadar beklemiyordum.
Sizinki 10.
Tebrik ederim kızım. Evet arkadaşlar, bugün bizden bu kadar.
Evet arkadaşlar, biz videomuzun sonuna geldik. Ben alacağım.
Evet, ödülü sen aldın. Gerçekten harikasın.
Ben de aldım.
Tamam, sana da küçük ufak bir şey vereceğiz.
Bana?
Sana da vereceğiz. Evet arkadaşlar, biz bugün çizim yaptık.
Bu mu video?
Hasan Kaan'ınki, Ebrar Ada'nınki buydu. Böyle videoların devamını gelmesini
Böyle bir
Bu mu video?
istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kibicik kibicik.
Size çok seviyoruz. Cimcik. <laughs>